Merhaba arkadaşlar. Bunların dün videolarını çekemedim. Bugün 22 günlükler. 22 günlük bebişler. Kuzum. Balım. Annem. Bebeğim. Uykudalar. Sadece kızımız uyanık. Kızımız uyanık. Hepsi de uyandı. Annenin sesini duyunca. Arkadaşlar kulak diplerini daha çok yalıyor sanki. Maşallah kızımıza. Maşallah kızımız geziyor geziyor. Maşallah prensesime. Bakın bakın firar edecek arkadaşlar. Bu firar edecek bu. Bu kaçacak bu. Kızımız kaçacak. Gel bakayım sen buraya. Sen buraya bir gel bakayım sen. Sen buraya bir gel bakayım sen. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Sen bir gel. Balım. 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 Yerim seni. Yerim seni. Çistin ellerimi çistin ya. Ellerimi çistin oğlum sen kızım sen ya. Boncuklar arkadaşlar bunlar boncuk boncuk. Bunlar bayram şekeri. Bunlar bayram şekeri. Bunlar bayram evin içine fırıl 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 gezecekler artık.
Bunlar benim aslan parçalarım. Yiğitlerim bunlar benim. Yiğidolarım. Köpüş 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 köpüş. Köpüş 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 köpüş. Arkadaşlar bunlar hep herhalde altlarını temizletmek için böyle yatıyorlar. Kuzum benim ya. Allah'ım kendini temizliyor, kendini, kendini. Şu arkadaş kendini temizliyor bu arkadaş. Bu arkadaş adam olmuş da kendini temizliyor ya. Ya kendini temizliyor bunları, kendilerini ya. Bunlar ya. Bunlar benim böcüklerim ya. 4 tane böcüğüm, bir tane de çiçeğim. Kuzum senin gözüne ne olmuş annem? Senin gözünde bir şey yoktu kuzum. Kurban olurum seni yaradana ben, bebeğim benim. Annem gözüne ne oldu senin? Kuzum. Ay tek gözü kapanmış bunun arkadaşlar. Kuzum. Kuzum ne oldu senin gözüne annem? Bebeğim ne olmuş kuzum senin gözüne? Ay seviniyordum, gözleri falan çok güzel maşallah diye kuzularıma.
Bunlar çıkıp kalkacaklar herhalde. Kaçacaklar mı? Ne yapacaklar bunlar? Bunlar kaçış planları yapıyorlar. Siz firari mi olacaksınız? Daha küçüksünüz ama annem. Daha minnaksınız.